Rakam vererek duyurdu. Özgür Erdursun emekli zammı için tahminde bulundu. TÜİK'in bu sabah saatlerinde açıkladığı yıllık enflasyon oranı sayesinde emeklinin yılın ikinci yarısında alacağı zam için ilk veri ortaya çıkmış oldu. Özgür Erdursun emeklinin Temmuz 2025 zammı tahminini sosyal medya hesabından paylaştı. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, Ocak 2025 enflasyon verisini paylaştı. Buna göre Ocak ayında enflasyon %5,03 artarak yıllık %42,12 oldu. Bu veriler sonrası emeklilerin Temmuz ayında alacağı zam oranına ilişkin ilk tahmin geldi. Sosyal güvenlik uzmanı ve gazeteci yazar Özgür Erdursun, X hesabından 6 aylık enflasyonun %13-15 bandında geleceğini öngörürken, emekli maaşlarına yapılacak zammın ise bu oranda olacağını tahmin etti.